24 saat boyunca kayıt altında olan Kent Güvenlik Yönetimi kameralarına Nisan ayında meydana gelen trafik kazaları yansıdı. Yaşanan kazalar Emniyet Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde yayınlandı. Şehrin iki farklı bölgesinde meydana gelen trafik kazalarının kural ihlali neticesinde olduğu ve sürücülerin dikkatsizliğinden meydana geldiği görüldü. İlk olarak görüntülerde Adapazarı ilçesi Zübeyde Hanım Caddesi üzerinden gelen kamyonetle Adnan Menderes Caddesi üzerinde seyir halinde olan yolcu minibüsünün kavşakta çarpışması yer aldı. Kural ihlalinin getirdiği bir diğer kazada Adapazarı ilçesi Milli Egemenlik Caddesi'nde sinyalizasyon ışıklarının kırmızı yandığı esnada geçmeye çalışan taksi ile yaya geçidinden geçen motosikletin çarpışması kaydedildi. Dikkatsizliğin beraberinde getirdiği bir başka kazanın görüntüsü ise Serdivan ilçesi Serdivan Caddesi'nden Dağköy Sokağa dönen otomobilin yolun karşısına geçmek isteyen kadına çarpması olarak kayıtlara geçti.